Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli arkadaşlar. 2023-2024 eğitim ve öğretim yılının ilk dersiyle karşınızdayız. Rabbim bu dönemi hem sizler hem bizler için hayırlara vesile eylesin. Bu dönem inşallah İslam İktisadı dersini birlikte işleyeceğiz. Tabii gördüğünüz üzere dersi uzaktan işlemek durumunda kaldık. Malum 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem hem geçen dönemi hem bu dönemi uzaktan olmasına sebep oldu. Bu vesileyle depremden ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Depremden ötürü tabii bir takım sıkıntılar yaşadık, yaşıyoruz. İnşallah bu sıkıntılar bir gün gelip geçecek, hatıraya dönüşecek. Dünya böyle bir yer. Gerek nimetlerin, gerek acılar bir şekilde bir yerden sonra hatıraya dönüşüyor. Yani bunlar bazı tatlı hatıralar, bazıları acı hatıraya dönüşüyor. Ama dünya gelip geçiyor. Bir şekilde sefa da olsa, cefa da olsa bunlar bir şekilde geride kalıyor. Biz her zaman Allah'a teslim olmuşuz, ona tevekkül ediyoruz. Hem sefasına hem cefasına amenna diyoruz. Bu noktada gönül koymuyoruz. İnşallah tabii gönül isterdi ki bu dersleri yüz yüze işleyelim. Ama olmadı. Yani rektörlük bu şekilde bir karar aldı. Hem fiziki mekanların müsait olmaması hem de barınma durumu, okulların, fakültelerin durumu, yurtların durumu buna müsaade etmemesi yönetimi bu şekilde bir karar almaya zorladı. Biz de inşallah bu durumu en iyi şekilde atlatmaya çalışacağız. Yani derslerimizi ihmal etmeyeceğiz. Biz materyal olarak size her türlü kolaylığı sağlayacağız. Siz de mümkün mertebe çalışacaksınız. Yani uzaktan da olsa gönderdiğimiz slaytları, videoları artı diğer materyalleri uygun şekilde değerlendirip hazırlanacaksınız. Yani burada kalkıp da şartları suçlamamak lazım. Şartlar bir şekilde olur ama mühim olan bu şartların içinde de olsa, zor şartlar içinde de olsa eğitimle, öğretimle, hedeflerinden uzaklaşmadan o günün hakkını vermek, gereğini yerine getirmek.
Bu girizgahtan sonra inşallah ben derse döneyim arkadaşlar. Şimdi dersimiz İslam İktisadı. İnşallah bu derste daha çok İslam iktisadının diğer sistemlerle olan farklılıklarına değineceğiz. Keza kapitalizm, sosyalizm ile İslam arasında nasıl bir ilişki var? İslam'ı bunlardan ayırt eden unsurlar nelerdir? Bunlara değineceğiz. Daha ileriki bölümlerde İslam iktisadının genel özellikleri, yani İslam iktisadını ayırt edici özellikler nelerdir? Yani İslam iktisadını kapitalizmden, sosyalizmden ayıran, öne çıkaran temel faktörler nelerdir? Bunlara değineceğiz. Sonraki bölümlerde müstakil başlıklar altında faiz konusunu, para konusunu, mülkiyet konusunu, katılım bankacılığını, borç ilişkilerini, akitleri inşallah işleyeceğiz. Yani tabii 14 hafta bunlara yeter mi yetmez mi bunu şimdiden kestirmek mümkün değil. Ama biz bunu planlamışız. Bu şekilde ben planlamışım. Dersimizin bir kitabı var mı yok mu? Türkiye'de maalesef İslam iktisadı ile ilgili derli toplu, müstakil, başlı başına bir eser yok. Bu dersi ben 3 yıl önce işlemeye başladım. O dönemde böyle bir eksikliği hissettim. O tarihten bugüne yani yaklaşık olarak 3 yıldır İslam iktisadı üzerine bütün konuları toparlayan, onları içine alan bir eser yazmaya başladım. Ve şu an bitirmek üzereyim. Yani bu dönem çıkar mı çıkmaz mı? Yani benim temel hedefim bu kitabı bir ay içinde piyasaya sürmek. Bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Yetişir mi yetişmez mi onu şu an kararını veremiyorum. Eğer yetişirse kitabı zorunlu tutacağım. Eğer yetişirse, yani bir ay içinde ya da 15-20 gün içinde yetişirse onun bilgisini sizinle paylaşacağım ve kitabı zorunlu tutacağım. Yok eğer yetişmezse bu şekilde slaytlarla, PDF'lerle, videolarla dersi işlemeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar tabii dersimiz önemli bir ders. Adam Smith var biliyorsunuz, modern kapitalizmin kurucusu kabul edilen. Onun ülkelerin ya da ulusların zenginliği diye tercüme edilen bir eseri var. Bu kitapta bir sözü var. Diyor ki para inanç konusudur. Yani money is matter of the religion diye tercüme edilir. Yani diyor, doğrudan yani baktığım zaman cümleye diyor para inancın konusudur. Yani şunu demek istiyor. Eğer inancınızın güçlü olmasını, inancınızın sağlam olmasını istiyorsanız Parayla olan ilişkinizin düzgün olması lazım. Ya da şöyle tercüme edelim biraz daha. Yani kalbinizin sağlığını düşünüyorsanız, uhrevi anlamda, manevi anlamda, o zaman midenize gidecek olan şeylerin sağlığını, sıhhatini, helal, haram noktasında ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani dolayısıyla İslam inancında da bu çok önemlidir. Yani biz eğer sağlam bir inanca sahip olmak istiyorsak, selim bir birey olmak istiyorsak, öncelikle midemize giden şeylerin gerek uhrevi, gerekse dünyevi anlamda onun neye tekabül ettiğini bilmemiz lazım. Midemize giden şey helal değilse, iktisadi anlamda bir anlam ifade etmiyorsa, bir değeri yoksa, o zaman bedenimizin geri kalan inancımız, kalbimiz, diğer uzuvlarımız da bundan otomatikman ne yapar? Etkilenir. Yani bu ders gerçekten mühim. İnancımızın sağlam olmasını istiyorsak, efendim ahiretimizi garanti altına almak istiyorsak, o zaman kazancımıza, kazandıklarımıza, iktisadi ve ticari faaliyetlerimize dikkat etmemiz lazım. Bunun yolu ise Kur'an, gerek hadis gerek Kur'an'da yer alan bu konudaki hükümleri bilmeye bağlıdır. Bunları tam olarak bilemezsek o zaman bu sistem tam oturmaz. Şimdi arkadaşlar tabii İslam iktisadı konusu akademik düzeyde de önem kazanmaya başlıyor. Daha önce bizim ilahiyat fakültelerinde 6 ana bilim dal vardı. Bunun işte bir de İslam hukuku tabii. İslam hukuku artık son zamanlarda ikiye bölünmeye başladı. Bir taraftan İslam iktisadı, bunun içine eşya hukuku, borçlu hukuku, yani parayı ilgilendiren, iktisadı ilgilendiren konular artık İslam iktisadı ya da İslam finansı adı altında bazı fakültelerde artık bağımsız bir branş olarak ayrılmaya başladı. Bizim inşallah bizim niyetimiz de bu şekilde. Yani biz de İslam hukukundan bağımsız olarak İslam iktisadı ya da İslam finansı adı altında bir bölüm açmak istiyoruz. Diğer fakültelerde yavaş yavaş Türkiye'de açılmaya başlandı. Şu an bildiğim kadarıyla 6 üniversite artık İslam iktisadı ya da İslam finansı şeklinde bağımsız bölümler açıldı. Biz de inşallah açacağız. Bu ders bu şekilde de önem kazanmaya başladı. Şimdi arkadaşlar tabii süremiz kısıtlı. Yani biz en fazla 20-25 dakika ders işleyeceğiz. Ben bu girizgahtan sonra dersi işlemeye başlıyorum.
Evet. Dersimizde arkadaşlar bu videomuzda şu dersleri işleyeceğiz, şu konuları işleyeceğiz. İktisat, iktisat ilmi, ekonomi, iktisat teorisi, iktisadi problem, iktisadi sistem, politik iktisat, mikro iktisat, makro iktisat, arz ve talep kanunu. Yani aslında bu dersimiz başta da kapakta da söylediğimiz gibi orada yazılı olduğu üzere kavramsal çerçeve. Yani biz İslam iktisadı dersine girmeden önce bazı kavramları bilmemiz lazım. Malum iktisat, sosyal bilimler, hukuk gibi branşlar daha çok kavramlar üzerine şekilleniyor. Yani siz o kavramı bilmediğiniz zaman o ilim dalının içeriğini anlayamazsınız. O açıdan öncelikle bazı kavramlara burada yer vermeye çalışacağız. İktisat, arkadaşlar iktisat kelimesi kök olarak KSD. KSD burada K var. Kaf harfiyle yazdık. KSD kökünden iftihar vezninde bir mastardır. Sözlük anlamı itibariyle mutedil davranmak, adaletle hükmetmek, israf etmemek, aşırılıktan uzak durmak, orta yolu tutmak anlamlarına gelir. Mesela söz gelimi Araplar şöyle bir kullanıma başvurur. Kasede tariki kasten dediğin zaman dost doğru gitti. Yani dost doğru yolunu sağa sola sapmadan gitti. Ya da kasede fil hükmü, hükümde muktesit oldu. Orta yolu tuttu yani. İfrat ve tefrite kaçmadı. Kasede fil emri dininde işinde orta yolu. Yaptığı işi tam orta neyse kararını da yaptı anlamda. Kur'an-ı Kerim'de genel olarak kast ve iktisat, iktesede fiil olarak ifade ediliyor. Kökünde türemiş kelimeler bulunur. Bunlar da tutumlu olma, orta yolu izleme, ifrat ve tefritten sakınma, davranışlarda aşırılığa düşmeme anlamlarında kullanılmıştır. Bazı ayetlerde iktisat kelimesi kullanılmadan dünya ahiret dengesi, yani bu kelime özel olarak yer vermeden şu anlamlarda bazı kullanımlar var. Nedir? Dünya ahiret dengesi, orta yolu tutma bağlamda kelimenin kök anlamını çağrıştıracak kullanımlar görülmektedir. Dünya hayatıyla ilgili ayetlerde dünyevileşme reddedilmiş, din ve dünya hayatı arasında makul bir dengenin kurulması, bu hususta orta yolun tutulmasının gerektiği bildirilmiştir. Yani toparlarsak İslam dininin gerek ekonomi gerek diğer alanlarında vasat din. Zaten diyor biz sizi vasat bir toplum olarak çıkardık. İfrat ve tefritten kaçınan, davranışlarında, duygularında ve düşüncelerinde ifrata ya da tefrite düşmeyen vasat bir toplum kastediliyor. Aynı şekilde bu durum iktisat alanında da geçerli değerli arkadaşlar.
İktisat kelimesi hadislerde de kullanılıyor. Harcamalarında orta yolu tutma, israftan kaçınma anlamında kullanılmıştır. İktisat eden ailece geçim sıkıntısı çekmez hadisinde geçen iktisat kelimesi de bu anlamda kullanılıyor. Bazı hadisler iktisat kelimesinin ismi faili muktesi kelimesi geçmektedir ki bu kelime ölçülü davranan, orta yolu tutan anlamda gelir. Ölçülü davrananlara gelince onlar hesapları kolay görünenler de hadisinde muhtesit kelimesi orta yolu tutma anlamında kullanılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tüketimde orta yolun tutulmasını arzu yerine ihtiyaç odaklı hareket edilmesini, israftan kaçınılmasını tavsiye etmiştir. Bu aynı zamanda Kur'an da tavsiye. Yani Kur'an-ı Kerim'de her zaman gerek yemede, içmede, tüketimde, gerek de infakta bile ne yapıyor? Rabbimiz her zaman orta yolu tavsiye ediyor. İnfakta da yani kalkıp da bütün malını infak edin, bağışlayın demiyor. Yani diyor büsbütün ortada bırakmayın. Yani ne büsbütün cimri olun ne de artık sınırsız gösterişe varan şekilde cömert olmak, artık ona cömertlik de denmez. Onu da yapmayın. Yani orta yolu tutmamız lazım. Rabbimiz infakta bile olsa orta yolu tutmamızı emrediyor. Hadis kitaplarında kasede kökünden kelimeleri içeren hadisler sınırlı olmakla birlikte iktisat ilmini doğrudan ve dolaylı ilgilenen pek çok hadisin olduğu görülmektedir. Ticaret ahlakı, ölçü tartıda doğruluk, fiyat istikrarı, alışverişte hileden kaçınmak, ticari ilişkiler dürüst ve şeffaf olmakla ilgili hadisler İslam iktisadıyla ilgili önemli veriler ve ilkeler sunmaktadır. Yani gerçekten Peygamberimizin hadislerine baktığın zaman da orada iktisadı ilgilendiren birçok ilkenin, birçok hükmün olduğunu görüyoruz. Yani Peygamberimiz önder, rehber, üsvetül hasene olarak gelmiştir. Bu özellikle aynı zamanda ticaretle de ilgili. Yani Peygamber sadece camiye girip de işte mescide girip de sadece vaaz etmekle yetinmemiştir. Aynı zamanda evlenmiş, ticarete karışmıştır, alışveriş yapmış, pazara girmiştir. Orada da örnekliğini ne yapmıştır? Bizlere göstermiştir. İktisat ilmi nedir? İktisat ilminin tanımı konusunda iktisatçılar güçlük çekmişlerdir. Bazı iktisatçılar iktisadı servet ve refah ilmi diye tarif ederken bazıları bu ilmin mal ve hizmet mübadele olması yönüne dikkat çekmiştir. Bazıları ise insan ihtiyaçlarının sınırsına karşılık yararlanılan kaynakların sınırlı oluşuna bakarak iktisadı farklı şekilde tarif etmiştir. Mesela iktisat ilmi genel olarak şöyle tarif edilmiştir. Önce genel tarifi verelim. Sınırlı olan ekonomik kaynakların en verimli kullanım yollarını, ihtiyaçları karşılanmasına tercih sıra ve ölçüleri inceleyen bir ilim ve sanattır. Biz bu tanımı bazen kabul etmiyoruz. Yani sınırlı, evet sınırlı mı? Sınırlı ama bazen şöyle işte insanın sınırsız olan ihtiyaçlarını sınırlı kaynaklar çerçevesinde karşılayan ilimdir. Bu yanlıştır. Yani insanın ihtiyaçları kesinlikle sınırsız değil. İstekler sınırsız, arzular sınırsızdır. Ama İnsanın ihtiyaçları, temel ihtiyaçları kesinlikle sınırsız değildir. İktisat ilmin kurucusu kabul Adam Smith ne diyor? İktisat ilmi halkın nasıl zengin olabileceğini öğreten ilimdir. Şimdi bu aslında kapitalizmin iktisat ilmi olan bakışını yansıtıyor. Yani bizim görüşümüze göre iktisadın tanımı bu olmamalı. Kur'an'da onun, hadiste onun meallerini verdik. Biraz daha farklı bizde. Alfred Marshall, o da şöyle diyor. İnsanın nasıl gelir elde edeceğinden ve bu gelir nasıl kullanacağından bahseden ilim. Peugeot o da şöyle diyor. İktisat refahın artmasını hedefleyen bir eğitim. Yani bu tanıma baktığımızda ortak özellik kazanma, malı artırma, biraz da kapitalizmin düşüncesini yansıtan tanımlar. Müslüman, evet biliyorsun İbn Haldun önemli. İbn El-Mukaddime diye bir eser var. İbn Haldun'un orada gerçekten iktisat ilmiyle, iktisatla ilgili çok önemli veriler bize sağlıyor. Yani bu anlamda onun sosyolojinin kurucusu olduğu yanında onun iktisat ilminin de kurucusu olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu söylersek mübalağa etmemiş oluruz. Bir bakalım ne demiş? Mukaddime isimli eserinde iktisat kelimesi ilmi bir terim olarak kullanılmamakla birlikte iktisadi konuları ilmi bir disiplin çerçevesinde değerlendirdiği, ekonomik konuların kendine özgü kanunlar olduğunu ifade ettiği görülür. Bu anlamda İbn Haldun iktisat ilmi ilk teorisyeni bir kast mahsus ile, yani bir niyet ile, önemli bir niyet ile bilinçli bir şekilde diyelim, iktisadın ilkelerinden bahseden ilk bilgin ekonominin kurucusu kabul edildiği görülür. İbn Haldun ilimleri sınıflandırırken ticaret ilmi diye günümüzde bir ilim dalı kabul edilen iktisat ilminden de ne yapmıştır? Bahsetmiştir. Gerçekten öyle. İbn Haldun'a baktığımız zaman onun emek, iktisat, rızık, servet, servetin dağılımı, servetin kazanılması gibi doğrudan iktisat ilmi ilgilendiren kavramları kullandığını rahatlıkla görebiliriz. Evet, siz buraları okursunuz. Vaktimiz biraz dar. Ben hızlı geçiyorum. Ekonomi kavramına bakıyoruz arkadaşlar. Ekonomi kavramı Yunanca ikua, ev ve honomos kural köklerinden gelir. Teknik anlamda kullanmadan önce ev ve çiftlik yönetimi anlamında kullanılmıştır. Bugün çok ülke yönetimi, yani ülkenin iktisadi olarak yönetimi artık o anlamda kullanılmış ama ilk dönemlerde ev ve çiftlik yönetimi, orada bir eser var. Onu ben de aldım. Ekonomi üzerine Yunan böyle İş Bankası'nın kültür yayınlarında çıkan O yayınlarda çıkan güzel bir kitap var. Tavsiye ederim. O kitapta ilk defa geçiyor. Üretim, dolaşım, bölüşüm ve tüketim etkinliklerinden oluşur ekonomi. İnsanın temel ihtiyaçlarını karşılamada kullanılan bütün faaliyetler ekonominin içeriğini oluşturuyor. Ekonomi, iktisat birbirine yakın aslında ama ekonomi biraz da ilk kullanıma baktığımız zaman paranın yönetilmesi, gelirin yönetilmesi anlamında kullanılıyor. Ekonomi kelimesi ev idaresi anlamında ilk defa milattan önce 4. yüzyılda yaşayan Atinalı Xenophon, Economicus, ekonomi üzerine, yani şey üzerine, Türkçe ekonomi üzerine İş Bankası'nın bir yayın türü var. Bir serisi şu an tam hatırlamadan Hasan Yücel Klasikler serisi mi? Öyle hatırlıyorum. O seride çıktı. Ekonomi üzerine. Bende de var. Ben de oradan notlar aldım. İlk defa o kitapta bunu burada geçiyor. O kitapta geçiyor bu ekonomi kelimesi. Xenophon'dan sonra kelime zaman zaman kamu yönetimi, kamu gelirlerinin kullanımı anlamında kullanılmıştır. İslam dünyasında kelime İbn Sina ile ilmi, tedbiri menzil. Menzil, ev, tedbir, menzil, evin tedbiri, ilmi. Yani ev nasıl yönetilir? Ev ekonomisi nasıl? Evdeki ekonomi nasıl çevrilir anlamda? İlk kullanıldığı anlamda geçmiştir. İktisadi konuya dair her şeyin devletten beklendiği bir dönemde kelime bazı eklemelerle ekonomi politik ya da politik iktisat şeklinde terimleşmiştir. Bu kavramlar Türkçe'de ilmi servet ve servet edinme bilgisi anlamında anlamlarına gelir. Ekonomi kelimesi ekonomi politik ya da politik iktisat anlamında paralel olarak İslam aleminde de ilmi tedbiri Medine ya da siyasetin Medine terimlerle yaygınlık kazanmıştır. Ekonomi dersi Osmanlı Devleti ilmi tedbiri menzil ve ilmi tedbir Medine anlam çerçevesinde okutulmuştur. Bu kavramları bilelim. Yani İslam dünyasında nasıl kullanılmış? İlk dönemlerde Osmanlılar'da nasıl terimleşmiş? Ekonomi kelimesi, bunları arkadaşlar bilelim. Evet, bunu okuduk. Şimdi gelelim diğer bir kavrama, iktisat teorisi. Yani önce iktisada geçmeden onun bir teorisinin olması lazım. Şimdi arkadaşlar tabi bunlar biraz daha bizim İslam ilahiyat alanına uzak kavramlar. Daha çok İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ilgilendiriyor. Onlardan birkaç tanesini ben burada okuyup açıklamaya çalışacağım. İktisat teorisi nedir? İktisat teorisi, iktisat analizinin sonuca ulaşması için, niçin sorusuna cevap vermesi için çalıştığı olgu analiz ederken kendisinden yardım aldığı alet veya aracı temsil eder. İktisat teorisi yanılabilir ve çevreye uygun olmak zorundadır.
Bilimsel bir şey olmasa da onun çerçevesi realiteyi değerlendirmekle sınırlıdır. Buna bağlı olarak da doğru ve yanlış yapılabilir. Hakim sabit iktisat düşünceyle sabit bilim ve kutsal olmayıp sadece ilim olma potansiyeli taşımaktadır. Yani bunlar yanılabilir, değişebilir. Nitekim mesela siz son zamanlarda belki televizyonda duymuşsunuz Ortodoks iktisadi, heterodoks falan. Heterodokstan Ortodoks'a dönüyoruz. Yani bunlar aslında nedir? İktisat teorisi. Yani biz ne uygulayacağız? Ya da faizli iktisat teorisi, faizsiz iktisat teorisi şeklinde yaklaşımlar vardır. Bunlar iktisadi düşüncenin arkasındaki teorilerdir. Bir de iktisadi problem olacak. İktisat ilmi belli bir problem etrafında şekillenir. İktisatçılara göre en büyük iktisadi problem, iktisadi kaynakların kıtlığından dolayı insanların ihtiyaçlarının çoğunluğunun tatmin edilmemesidir. Bu bize göre olmayabilir. Yani biz şunu düşünüyoruz. Allah bir insanı yaratmışsa mutlaka onun rızkını da yaratmıştır. Yani iktisat biraz daha rızıkla ilgilidir. Mutlaka onun ihtiyaçlarını, onun yaşayabileceği temel ihtiyaçlarını mutlaka yaratmıştır. Yani bu anlamda insan ihtiyaçları sınırsız, kainattaki veriler, servetler sınırlıdır. Bu düşünceye biraz katılmıyoruz. Zira beşeri ihtiyaçlar sınırsız olmakla birlikte kaynaklar sınırlı. İşte bu cümle bize uygun değil. Zikredilen problem insanın gelişmesiyle birlikte artmaktadır. Söz gelimi çağımızdaki ihtiyaçlar bir önceki çağlara göre daha fazladır. İktisat bu ihtiyaçların giderilmesi, üretimin düzenlenmesi, üretilen malların dağıtılması ve iktisadi gelişim sağlaması için çabalar. Evet, iktisat ilmi böyle çabalasın, çabalamalı da. Ama biz şuna inanıyoruz. Yani eğer devir değişiyorsa, hayat standartları değişiyorsa, ihtiyaçlar değişiyorsa Allah da ona göre yaratım yapıyor. Her an biz işteyiz ayetinde olduğu üzere. Mesela buna aklıma hep şu gelir. Eskiden insanlar azdı. İhtiyaçlar basitti biraz daha. Şehirler küçüktü, yerleşim yerleri küçüktü. Şey diyelim, enerji ihtiyacı diyelim. İnsanlar evlerine soba vasıtasıyla, ağaçlarla, odunla bunu idare ediyordu. Ama nüfus çok arttı. Yani artık 8 milyar insan ya da 10 milyara doğru gidiyor. Bunların koca şehirlerin, koca şehirdeki evlerin sobayla ısıtıldığını düşünüyorum. Kömürle. Yani kainat dumandan boğulur. Ya da odun ihtiyacına doğru bütün ormanlar yok olur. Ama şu hikmete bakın ki bu artan nüfusun ısınma, enerji ihtiyacına paralel olarak doğal gaz keşfedildi. Ve yerin altında, binlerce metre altında milyarlarca metreküp doğal gaz çıkıyor. Yani bu bir tesadüf olamaz.
O zaman şunu anlıyoruz. İnsanlar çoğaldıkça, ihtiyaçlar arttıkça, ihtiyaçlar başkalaştıkça Allah da ona göre ne yapmıştır? Yaratmıştır. Önceden ne yapmıştır? Bunları dizayn etmiştir. Yoksa o doğalgaz bir anda şimdi oluşmadı. Vardı. Ve bugün ortaya çıkartıyor. Bugün evlerde bunu kullanılıyor. Yani koca şehirlerin şimdi odunla kömürle ısıtıldığını düşünelim. Ne olur? Yeryüzü fesada gider. İktisadi sistem arkadaşlar. İktisadi sistem toplumun mülkiyette mülk edinme yollarına, iktisadi özgürlük ve kendi bakışına göre toplumsal adaleti gerçekleştirecek benzeri icatlara dair ideoloji ve kanaatlerinden kaynaklanan bir yoldur. Sistem mensup olduğu ekolün pratik uygulamasıdır. Çok sayıda iktisadi sistem ve ekol vardır. En önemlileri kapitalist ya da serbest piyasa ekonomisi, sosyalist sistem diye bir değişik güdümlü ekonomi sistemi, karma ekonomi sistemi ve İslam ekonomi sistemi. Biz de bu dördünü inşallah derslerimizde işleyeceğiz. Bir de politik iktisat kelimesi var, kavram var. O nedir? Politik iktisat terimi devlete ait olup iktisadi durumlarla ilişkili olan faaliyetlerin zirvesini ve yine devlete ait olup bu faaliyetlere eşlik eden iktisadi olguları açıklayan, kanunları ve insanın istek ve ihtiyaçlarıyla onu kuşatan dış dünya arasındaki ilişkiyi ele alan sistemi ifade etmek için kullanılır. Özetle politik iktisat devlete ait iktisadi konuları ele alır. Hızlı geçiyorum. Makro iktisat nedir? Mikro iktisat tüketici ve üretici davranışlarını arz ve talep kanunlarını analiz yoluyla inceleyen, fiyat ve toplam talep arasındaki ilişkiyi açıklayan, arz ve talep arasındaki denge noktasına ulaşmak için üretici davranışlarıyla tüketici davranışlar arasındaki uygunluk imkanlarını araştıran bir disiplindir. Makro iktisat, milli iktisadın unsurlarını, iktisadi gelişme, mali para politikası, işsizlik gibi milli iktisada etki eden amilleri ele alan iktisattır. Makro iktisat genel olarak düzenli, uygun iktisadi gelişmenin gerçekleştirilmesini, fiyat istikrarının sağlanmasını, enflasyonun ortadan kaldırılmasını, toplumda işsizliğin önlenmesini, kamu harcamalarının azaltılmasını hedefler. Yani mikro biraz daha çok insanla, makro daha çok devlet ve toplumla, kamuyla ilgili olan iktisat bölümüdür. Arz ve talep kanunu nedir? Bunu biliyorsunuz. Yani bir şey bir malın piyasaya sunulmasına arz, toplum tarafından o mala yönelik olan isteğe de biz talep diyoruz. Bunun da bir kanunu var. Buna bakalım. Talep belirli bir süre zarfında olacak.
Zarfında bir mala yönelik tüketici isteğidir. Gelir oranı, zevkler, malların fiyatı, beklentiler, mal oranı talebi etkileyen faktörlerdir. Talep kanunu, talebi oluşturan ve etkileyen diğer faktörler bulunduğunda malın fiyatıyla alınması istenen miktar arasında ters ilişkin bulunması esasına dayanır. Arz ise arkadaşlar piyasaya farklı oranında mal sürmek demektir. Malın fiyatı, ham madde, iş gücü fiyatları, tüketici beklentisi, gelişmişlik düzeyi arzı etkileyen belli başlı faktörlerdir. Arz kanunu tüketicilerin fiyatlar arttığında piyasaya daha fazla, düştüğünde ise daha az miktarda mal sürülmesidir. Evet, bu dersimizde şu kavramlar açıklandı değerli arkadaşlar. İktisat, iktisat ilmi, ekonomi, iktisat teorisi, iktisadi problem, iktisadi sistem, politik iktisat, makro iktisat, makro iktisat, arz ve talep kanunu. Bu şekilde dersimize son veriyoruz. Değerli arkadaşlar, gelecek derste inşallah ekonomi sistemleri, kapitalizm, sosyalizm, İslam iktisadı, karma, onları işleyerek dersimize devam edeceğiz. Derse burada son veriyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.